Herkese merhaba. Bugün Antalya Aksu Dumanlar Mahallesi'nde Abdurrahman Batak üreticimizi ziyarete geldik. Üreticimiz biber ve domates yetiştiriciliği yapıyor. Şimdi serasına girip içeride ipi alma işlemi yapıyorlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz, teşekkür ederiz. Şükür. Uğraşmaya devam, mücadelede.
Abdurrahman Bey otuz beş dekarlık biber ve domates üreticiliği yapıyor bu bölgede. Circaden uygulaması yaptı. Kendisine Circaden hakkında bilgi verecek bize şimdi.
Ben Abdurrahman Batak. Antalya Aksu ilçesi Dumanlar Mahallesi'nde örtü altı yetiştiriciliği yapmaktayız. otuz beş dönüm plastik ve cam sera üzerine. Geçen senelerde Circaden'le tanışmadık, onu kullanmadık. Tripis ve beyaz sinek tuta da çok büyük bir sıkıntı ve popülasyonda öldüremediğimiz şekilde sıkıntı yaşadık. Ama bu sene Circaden'le tanıştık, onu kullandık. Bitkimizde ilk başta bandırmayla başlayarak ondan sonra bitki kök yapısını geliştirdiği süreç içerisinde uygulamamızı yaptık. Döneme bir adet denk gelecek şekilde dekara. İlk uygulamadan on beş gün sonra ikinci uygulamayı yaptık ve gözle görünür şekilde hiçbir türlü tuta, beyaz sinek ve tripiste bir sıkıntımız yoktur.
Nasıl başladın abi bu işe?
Biz bu işe dededen gelme, babadan ve oğula geçerek şu an ilk başta ben varım yani bu işi yapan. Öncesinde bu kadar çok yerimiz yoktu. Hani teknoloji gelişerek, örtü altındaki sistemleri tanıyarak ve F M C'nin kendini geliştirdiğiyle beraber bizi de geliştirmesine yardımcı olduğu sayesinde ne bileyim ilaçta katkısı oldu, köklendiricileri var. Rhizomagic olarak bunlarla beraber kullanarak malımızda verim ve kaliteyi ele aldıkça ve de pazarımızı yakaladıkça yani kendimizi geliştirdik. Geliştirerek kazandıkça bu yatırımlarımızı büyüttük örtü altında. Sistemimizi sonuna kadar geliştirmekte devam etmekteyiz. Ve bu F M C'nin köklendiricisi olsun, Circaden olsun, beyaz sinekli olan ve tribise tutarlı olan bütün ilaçlarında ben çok gayet memnunum. Bütün sonuçlarını alabildim.
Hı hı.
Çünkü görünüyor üzere yani hiçbir yaprakta bir tuta yeni, çiçekte tutmama, tripisi yiyerek böyle bir sıkıntı, böyle bir olay yok. Bakın görüldüğü üzere bütün e, çiçeğin hepsi tutuk vaziyette.
Evet.
Ağaçta görüldüğü gibi hiçbir tane tuta yeni yok ama kesinlikle kesinlikle önceki yıllarda olsa illaki yaprakta ve meyvede, çiçekte sıkıntı çekiyorduk, yaşıyorduk.
Tuta yeni yok. Trips'ten bir eser yok.
Ama bu sene Allah'ıma şükür kesinlikle hiçbir tane bir ağacımızda dahi yok.
Evet. Bu Circaden ve e, Rhizomagic için beraber.
Olmamasını da dua ediyoruz. Rhizomagic bize yarattığı mucizeler diyebiliriz yani.
Evet. <laughs> Sen şimdi abi bandırmada e, Rhizomagic ile Circaden'i beraber koyup dikiyorsun.
Evet, beraber e, kovaya koyduk fideleri viyol haline bandırıp çıkararak ve sekiz saat bekledikten sonra ekim dikim yaptık ama.
Evet, sekiz saat.
Çünkü beklemesi gerekiyor. Çünkü kök o, onu emerek bünyesini alması gerekiyor bitkinin.
Evet. Kök.
Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bazı çiftçilerimiz bandırıp direkt ekime geçiyor. Yanlış bir şey. Çünkü toprağa koyduğu zaman dağılıyor.
Evet.
Önce bandıracak, viyolları bir yere koyacak, orada altı ile sekiz saat arası beklemesi gerekiyor.
Evet.
Ki bünyesine çeksin bitki. Yani
Dikimden on beş gün sonra da ilk Circaden uygulaması yaptık.
ilk Circaden uygulaması yaptık. İkinci Circaden uygulamasında yine on beş gün sonra tekrar uyguluyoruz ve gönül rahatlığıyla kafaları rahat olabilir. Hiçbir türlü problem, sıkıntı çekemezler.
Evet.
Şimdi biber seramıza gidelim. Oraya görelim. Orada da uygulamasını yaptık. Biber seramıza gitmekteyiz. Bu biber seramızda kıl sivri. Çiftçilerimizin bildiği üzerine biberde özellikle kıl sivri biberlerinde tribisle mücadelede çok önem gerektiriyor. Çünkü neden önem gerektiriyor? Tribisi eğer yedirirsek biberimizi uçlarında eğrilik olur. Yani bizim buna tabirimizde takoz diyoruz. Takoz yapma olayı. Onun olmaması için tribisin olmaması gerekiyor. Şöyle bir ağacı ele alalım. Bakın. Görüldüğü üzere bitkinin yapısı, düzlüğü ne kadar önemli.
Haydi burada
Sirkeden kullanılmasaydı bu serada ne olacaktı? Uygulamaları daha fazla yapmış olacaktık. Maliyet yükselecekti.
daha çok böyle takoz meyve oluşacaktı.
Takoz meyvesi aşırı olduğu halde yine önüne geçebilecektik. Ve de tribiste biberde olmadığı zaman pürüz olayı da olmuyor.
Evet.
Pürüz dediği spot pürüzü vardır. Bunu üreticilerimiz bilir.
Şuradan geçelim.
Bakın şöyle bakalım. Hani bir o ağaç değil yani. Şu ağacı da ele aldığınız zaman şöyle görüldüğü üzere Rizomüç tabii ki de yaptık.
Evet. Hem burada burada Rhizomagic uygulaması yapıldı.
Tabii ki de yani kök sağlamı şuradan görebilirsiniz.
Köklendirmesi. Köküne şöyle köküne de bakalım.
Bakın evet. Evet. Aç oradan bak.
Bak kökleri buraya kadar geliyor.
Heh. Bak.
Bitkiden karıştan daha fazla.
Yani şu orta kısmı su alan kısma kadar kökü atabilir.
Evet.
Rizom üçü kullandım mı kökte herhangi bir sıkıntı olay yaşanılmıyor.
Kurt sıkıntısı da gözükmüyor. Yani yapılarda yeme, kurt
Yo yo kesinlikle olmaz bak. Çiçek içine el alalım. Herhangi bir tripis bir şey göremezsiniz yani, yok.
yok. Beyaz sinek kesinlikle yok.
Yo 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 kesinlikle bak sallayabilirsiniz, uçmaz. Bak şöyle bitkinin yeşil yapısı. Rizom üçü özellikle verdiğin zaman sadece kök olarak düşünmesin çiftçilerimiz. Bitkinin rengine dahi renk katabiliyor. Çünkü neden renk katıyor? Kökü çalıştırdığı için. İçerisinde bulunan kök hormonlarıyla bitkiyi besliyor.
İkisi müthiş bir ürün yani Circaden'le Rizome.
İkisi birleştiği zaman şöyle söyleyeyim size, bir nükleer bomba gibi oluyor. <laughs> Yani tabirimizle, kendi katacağımız tabirlerle bu şekilde. Ben kullandım, gayet memnunum. otuz beş dönüm seramın hepsinde kullanıyorum. Gayet de memnunum.
Evet.
Yine olsa yine kullanırım. Bu e, saatten sonra bu ikisinden şaşmam yani.
Evet.
Ne kadar bize ihtiyacı olan her şey varsa sağlıyorlar. Tripisinde beyaz sineğini tuta da, ha biber tuta olmuyor tamam ama biberde trip ise mükemmel yani. Arkadaşlar buraya Circaden'i uyguladık. Kendim kullandım ve iyi ki de kullandım diyorum.
Teşekkür ederiz Abdurrahman Bey'e.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki böyle bir Circaden'i çıkarmışsınız ve bizlerle tanıştırmışsınız onu.
Teşekkür ederiz. Tüm üreticilerimize Circaden uygulamasını yapmasını tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle.
Ya,
Yurtpınar Mahallesi Erişler mevkiindeyiz. İhsaniye Erişler mevkiindeyiz. Kaliforniya ve kapya biberin yoğun olduğu bir bölge. Recep Bilge çiftçimiz iki senedir mustahsilimizdir. Geçen sene e, aynı Circaden ilacını bandırma yapalım dikelim dememize rağmen geçen sene pek mantığına uymadı. Ve bu sene dikimle birlikte bandırıp dikimden on beş gün sonra birinci uygulama, tekrar on beş gün sonra ikinci uygulama yaptık. Beyaz sinek ve trips'te gerçekten istediğimiz sonucu yakaladık. Ve Recep Bilge Kurt'ta da yine aynı şekilde istediğimiz sonucu aldık.
Ahmet Bey, Kurt'ta da aynı şekilde, Kurt'ta da yok.
Ee, Recep Bey keşke Ahmet abi diyor geçen seneki dediğini dinleseymişim de geçen sene verseymişim dedi. Biz de <laughs> artık inşallah seneye dedik.
Evet.
Kaliforniya biber serasındayız. Ben Recep Bilge. Geçen sene ilk defa ektik bu biberi. Güzel verim aldık Ahmet Bey sayesinde, Afşin Yılmaz sayesinde. Bu sene tekrar ektik. Geçen sene Ahmet Bey'in de dediği gibi Circaden uygulaması yapmadık. Yoğun bir sinek bölgesindeyiz. Ovalık bir bölge. Sineğe mücadeleyi iyi yapamadık. Yani, yani çok ilaç atmamıza rağmen sinek de yetersiz kaldı.
Geçen seneyle farkı nasıl abi bunun?
Ya geçen sene farkı anlatamam. Yani bu sene e, sineği gör, görürsen dua dersin ya. Yani böceğimizi yiyecek sineği kalmadı. <laughs> Yumurtası kalmadı. Gerçekten de on on üç on dört gün sonra bir ilk uygulamamı yaptım bandırmada. Ondan sonra bir yine on dört gün sonra bir ikinci uygulamamı yaptım. Şu anda sinekten eser yoksa destek yeridir. Tuzaklarımızda sinek bir veya iki tane var. Hiçbir tuzakta sinek görünmüyor. Geçen sene ben çiftçilere bunu önermemin amacı, geçen sene biz bunu silmekle çok uğraştık. Barlı basara yaptı. Çok ilaç attık. İlaçların süresi var. Komisyon istediği zaman biber toplayamadık. Çok sıkıntılar yaşadık. Fiyatı, fiyat konusunda da yine aynı. Ya biz geçen sene atmamamızın amacı, ben fiyatı yüksek görmem, gereksiz bulmam. Ama yanlış, yanlışmış. Bunu her şekilde telafi edecekler. E biz buraya her gün ilaç atma, geçen sene haftada iki kere üç kere ilaç atmamıza rağmen sineği kıramadık. Yetersiz kaldı. Ama bu sene Circaden kullandık ve ilaç atımında önemli bir azalma oldu.
Circaden kullandıktan sonra.
Bitkimize bakabiliyoruz. Yani normalde yarım gün bunda ilaçla uğraşıyoruz. Hem cebimize daha iyi oldu, hem evet böceğe sıkıntı, böcek rahat bir şekilde çalışsın diye ilaç ilaçlamamız zaten azaldı.
Hem böceğe sıkıntısı olmaması.
İlaç atmıyoruz. Bugün başladım böcek koymaya ama dediğimiz gibi bu böcek koyduktan sonra bu ilaçlar bu böceklere muhakkak bir zarar veriyor.
Bu böcekte e, trips için yaptığın bir uygulama.
Evet, kesinlikle trips, sinek ve kurt. Yani buna ben hiç kurt ilacı atmadım. Sadece Circaden uygulaması yaptım. Başka hiç kurt ilacı atmadım. Yani her türlü bir artısı var.
Çiftçiler öneriyor musun abi?
Kesinlikle öneriyorum. Yeni başlayan çiftçiler hiç fiyatına bakmadan kesinlikle.
Fiyatı yaptığı etkiye göre nasıl abi?
Ya fiyatı kesin amorti ediyor. Attığım diğer ilaçlar haftalık ilaç atıyorum. Hani haftada iki kere üç kere ilaç atıyordum buna. Yani sinek ilacı doğru doğru düzgün atmadım. Yani öneriyorum, kesinlikle öneriyorum çiftçilerimize.